Herkese merhabalar. Ben matematik öğretmeni SelahattinHoca. Bugün 6. sınıflarımızla beraberiz. 6. sınıflarımızla yazılı hazırlık soruları çözeceğiz. Sizler için bir tane örnek yazılı sınavı hazırladım. Hazırsanız bunları çözmeye başlayalım. Evet. Birinci sorumuzdan başlıyorum. Aşağıda verilen üslü niceliklerin sonuçlarını bulunuz demiş. 6 puanlık sorumuz. 4 üssü 3. 4 çarpı 4 çarpı 4'tür bu. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 yapar. Doğru bilirsek 3 puan. İkincisine geçiyorum. İkincisi 5'in karesi. 5 çarpı 5. Bu da ne olacak? 5 kere 5 25. Bu da 3 puan olacak. Evet, geçiyorum ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda aşağıda çarpım şeklinde verilmiş olan sayıları üslü nicelik olarak yazınız demiş. Bakıyorum ne var burada? 6. Önce 6'mı yazıyorum. Kaç tane var? 3 tane. O zaman 6 üssü 3 diyorum. İkincisine geçiyorum. 7 var, 7 yazıyorum. Kaç tane var 7'lerden? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 7 üssü 6 olacak. Bunlar da 2 puanlık sorularımızdı. Evet, geçiyorum üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda işlemin sonucunu bulunuz demiş. Bir işlemde eğer ki hepsi verilmişse önce işlem önceliğine göre şöyle yazalım. İşlem önceliğinde önce üslü ifadeler, sonra parantez, sonra çarpma bölme, çarpma bölme, en son toplama çıkarma. Evet. Bakıyoruz hangileri var? Üslü ifade var mı? Evet. Üslü ifadenin değerini bulalım. Üslü ifademiz ne? 3'ün karesi. 3'ün karesi demek 3 çarpı 3 demek. 3 kere 3 9. Şimdi 3'ün karesi gördüğüm yere ne yazıyorum? 9 yazıyorum. Eksi 2 çarpı 4 eksi 1. Şimdi burada üslü ifade bitti. Sonra neye geçeceğim? Paranteze geçeceğim. Parantez var mı? Evet. O zaman parantezimi halledeyim. Şunu aynen yazayım. 9 eksi 2 çarpı 4'ten 1 çıkar 3. Parantezimin içi ne oldu? 3. Tamam. Şimdi bu da bitti. Çarpma bölme de. Şimdi neye geçiyoruz? Çarpma bölme var mı? Çarpma bölme. Evet. 3 kere 2 6 olacak. Şu 9 aynen yazayım. 3 kere 2 6. 9'dan 6 çıkar. 3 olur. Cevabımız 3. Bu da 10 puanlık sorumuzdu. Evet, geçiyorum dördüncü sorumuza.
Dördüncü sorumuzda 18 sayısının çarpanlarını bulunuz demiş. Şöyle 18'i yazıyorum. İki tane ok çekiyorum. Kaçtan başlıyorum? 1'den başlıyorum. 1 çarpı 18. Sonra 2'ye geçiyorum. 2 çarpı 9. 3 çarpı 6. Ne kaldı başka? 4 yok, 5 yok. 6'yı zaten yazmışız. Sadece bunlar var. Neymiş 18'in çarpanları? 18'in çarpanları 1, 2, 3, 6, 9 ve 18. Kaç puanlık sorumuzdu? 8 puanlık sorumuzdu. Evet. Geçiyorum 5. sorumuza. 15 sayısının 65'ten küçük katlarını bulunuz demiş. Ne yapacağız? 15'in katlarını yazacağız. 15'in katlarını yazarken şöyle 15'er 15'er sayacağız. 15, 30, 45, 60. Sonrası 75 olur ama 65'ten küçük dediği için sadece bunlar var. Bu da 8 puandı. Evet. Geçiyorum 6. sorumuza. 6. sorumuzda 41.653 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Biz bu sayıyı alıp bölebiliriz. Ama öyle yapmayacağız. Bölünebilme kurallarından gidelim. Ne yapacağız? Bunların rakamlarını toplayacağız. Bu sayının rakamlarını toplayacağız. 4 artı 1 artı 6 artı 5 artı 3. Topladığımız zaman 4, 1 daha 5, 6 daha 11, 5 daha 16, 3 daha 19. 19'u ne yapacağım? 9'a böleceğim. 19'u 9'a böldüğümüzde 2 de 9'a böldüğümüzde şöyle düzeltelim şunu. 9'a böldüğümüzde 2 defa var. 9 kere 2 18. 9'dan 8 çıkar 1. Kalan neymiş? Kalan 1 diyorum. Bu da 6 puandı. Evet, geçiyorum 7. sorumuza. 7. sorumuz kümeler sorusu. Yukarıda verilen A ve B kümeleri için birleşim ve kesişim kümelerini istemiş. Şimdi birleşim kümesinde hepsini bir araya getiriyoruz. Önce A'nın elemanlarını yazalım. A, B, 1, 2. Sonra B'ninkileri yazalım. 2'yi zaten yukarıda var, tekrar yazmaya gerek yok. 4'ü yazalım. 6'yı yazalım. A zaten yukarıda vardı, o yüzden bunu da yazmıyoruz. Bu 5 puandı. İkincisine geçiyorum. İkincisine kesişimi yazacağız. Yani ortak olanlar. Hangileri ortaktı? A'lar ortak. Bir de 2'ler ortak. Hemen ne diyorum? A ve 2. Bu da 5 puanlık diğer öncülümüzdü. Evet, geçiyorum 8. sorumuza.
8. sorumuzda mutlak değer içerisinde artı 5, eksi 6 ve 0 sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Önce şu mutlak değer içinde olanı bir düzenleyelim. Mutlak değer ne demekti? Çamaşır makinesi gibiydi. Çamaşır makinesinin içerisine kirlileri de atsak, temizleri de atsak ne olarak çıkıyordu? Temiz olarak çıkıyordu. O yüzden bu ne olarak çıkacak? Bu 5 olarak çıkacak. Yani gene artı 5 olarak çıkmış olacak. Şimdi sayı doğrusunda, şunları sayı doğrusunda gösterelim. Sayı doğrusunda şu 0 ortada olur. Bu 5 bu tarafta olur. Eksi 6 bu tarafta olur. Hangisi daha sağdaysa o daha büyüktür, değil mi? O zaman şu daha büyüktür. Yani artı 5 diyorum. Mutlak değer içerisinde büyüktür. 0 o da büyüktür. Eksi 6 olur. Evet, bu da 8 puandı. Evet. Geçiyorum 9. sorumuza. 9. sorumuz 4 öncülden oluşuyor. Bir toplama, çıkarma, bir çarpma, bir de bölme var kesirlerle. Toplamadan başlayalım. Toplamayı yaparken şöyle paydaları eşitliyoruz önce. 5 bölü 3 artı 7. Bunun altında gizli 1 1 var. Şunun paydalarını eşitlemek için bunu 3 ile çarpıyorum. Bunu aynen yazıyorum. 5 bölü 3 artı 7 kere 3 21. 3 kere 1 3. Topladığımız zaman 21, 5 daha 26 bölü 3 olur. Bu da 5 puan. Geçiyorum ikincisine. İkincisi 6 eksi 4 bölü 3. Şunun paydasını hemen 1 diyorum. Paydalarını eşitlemek için burayı gene 3 ile çarpıyorum. 6 kere 3 18, 18. 3 kere 1 3 eksi 4 bölü 3. Aynen yazıyorum. 18'den 4 çıkar. 14 bölü 3 olur. Bu da 5 puandı. Geçiyorum üçüncüsüne. Üçüncüsünde 12 bölü 5 çarpı 3 bölü 10. Bakacağız önce sadeleştirmeler varsa sadeleştirmelerimizi yapacağız. Şuraya baktığımız zaman 12'ye baktığımız zaman bu 2 çarpı 6'dır. Şuna baktığımız zaman 2 çarpı 5'tir. Yukarıda ve aşağıda aynı şeyler varsa bunlar sadeleşir. Yani yukarıda 2 var, aşağıda 2 var. Bunlar sadeleşti. Yan yana olanlar sadeleşmez. Şurada 5 var, şurada 5 var. Bunlar sadeleşmez. İkisi de aşağıda. Çarpalım o zaman. 6 kere 3 18. 5 kere 5 25 olur. 18 bölü 25. Evet, geçiyorum bölme işlemine. Bölme işleminde birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. 8 bölü 5 yazıyorum. Aynen yazıyorum. İkincisini ters çevirelim. 2 bölü 3. Bakacağız sadeleşen var mı? Hayır. O zaman direkt çarpmamızı yapalım. 8 kere 2 16. 5 kere 3 15. Bu da 5 puanlıktı. Evet, geçiyorum 10. sorumuza.
10. sorumuzda 7 bölü 2 sayısının ondalık gösterimini bölme işlemi yaparak bulunuz demiş. Hemen yapalım. 7'yi 2'ye bölüyorum. 7'nin içerisinde 2 3 defa var. 3 kere 2 6. 7'den 6 çıkardığımızda 1. 1'in içerisinde 2 var mı? Hayır. Ne yapacağız? Buraya bir 0 atacağız. Buraya bir 0 attığımız zaman buraya da bir virgül atmalıyız. 10'un içerisinde 2 5 defa var. 5 kere 2 10. Şöyle 0 0. Ne oldu cevabımız? 3,5. Da 10 puandı. Evet. Geçiyorum 11. sorumuza. 11. sorumuzda yukarıda verilen modellemeye karşılık gelen kesrin ondalık gösterimini bulunuz. Önce kesrimizi bulalım. Kaç tanesi taranmış? 3 tanesi. O zaman 3 bölü toplamda kaç tane var? 5 tane var. 3 bölü 5. Ondalık demek ne demek? Paydayı önce 10'a çevirmek demek. Şöyle kaçla çarparsak 10 olur? 2 ile çarparsak 3 kere 2 6, 5 kere 2 10. Bunu da ondalık halde yazdığımız zaman şu 6'yı yazıyorum. Virgülden sonra bir sayı olmalı. Burada bir 0 olduğu için o zaman bir virgül koyup buraya bir 0 koymak zorundayım. Cevabımız ne oldu? 0,6. Bu da 10 puanlık son sorumuzdu. Evet, sorularımız bu kadardı. Umarım faydası olmuştur. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.